Herkese günaydın arkadaşlar. Merhaba. Bugün İstanbul Beykoz'da harika bir yarış var. Oraya gidiyorum. Expo alanına gideceğim. Ben yarışmıyorum. Yani yarışmamamın nedeni e, kondisyon olarak kendimi hazır hissetmedim. İyi hissetmiyorum. O yüzden yani bir hedef belirleyemedim. Sonra katılmama kararı aldım. Oraya gideceğiz. Şehir dışından gelen arkadaşlar var. Dostlarım var. Onları ziyaret edeceğiz. Herkes için iyi bir yarış olsun.
Çeksin iki yüz elli metre, ben de koparıp gideyim bu. Öyle iş mi olur? Telefon.
Parkurla ilgili genel bilgileri verecek olursak iki adet parkurumuz var.
Evet, geldik. Expo alanına geldik arkadaşlar.
Ancak bu noktada, bu istasyonda hakem, hakem heyetinin dikkat edeceği şey bir dakika, özür dilerim, bir saat yirmi beş dakikalık bir zaman barajı olacak. bir saat yirmi beş dakikalık zaman barajına takılan sporcular birinci istasyonda durdurulacaklar ve süpürge aracına bindirilecekler.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Yarış yönetimi
Bakın burada şampiyon var.
Merhabalar.
Merhaba.
sürmemenizi rica ediyorum.
Abi gene bekliyoruz senden bir şeyler.
Genel
İnşallah elimizden geleni yapacağız bakalım.
Son üç yarıştır üst üste bombalara patlatıyorsun.
Evet
Teşekkür ediyorum.
Yeni...
ama bu yarış bayağı bir kalabalık.
Kal...
Organizasyonuna, organizasyona teşekkür ediyorum.
İstanbul olduğu için zor geçecek. Önemli olan öyle diyelim, öyle, evet öyle.
Abi sen kendi evindesin. Öyle değil mi? Kendi evindesin abi.
Herkese başarılar, kazasız belasız bir yarış
Senden bir güzel şeyler bekliyoruz gene.
İnşallah, inşallah.
diliyorum.
Yeni kulübünle.
Herkese eğlenceli bir yarış olsun.
İnşallah, teşekkürler.
Bisikletin de hayırlı olsun abicim.
Herkese eğlenceli bir pazar olsun.
Eyvallah, sağ olsun. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyi abi.
Evet.
Kral ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi abi, sen nasılsın?
Ne var ne yok?
İyi abi.
Biz hoş geldik bu sefer.
Hoş geldin.
Geçen sene hoş gelmiştin.
Evet, bu sefer uzun yerlerden geldim bakalım. Ama ben yarışamıyorum.
Ya niye?
Aynen, sana böyle oldu.
Ne oldu, hayırdır?
Sıkıntılar var diyelim.
He, olsun.
Aynen, bedenen, fiziken.
Olsun ya.
Bisikletmen. Kimi yakaladım?
Ah!
Ah!
Selçuk, nasılsın?
Ne yapıyorsun kardeşim? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sağ ol, seni sormalı.
Adam ya.
Sen nasılsın?
Bomba gibisin. Her zamanki gibi.
Ya teşekkür ederim. Birazdan başlayacak yarış.
Birazdan saat dokuzda değil mi?
Seni gördüğüm için çok mutlu oldum. İnan yani <laughs> harika.
Gerçekten mi? Ben de seni arıyorum biliyor musun? Kim ölmüş yalanda? <laughs>
Yok ya, yalanından ziyade gerçekten seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Seni arıyordum ben de, ciddi söylüyorum bak.
Sağ ol, sağ olasın kardeşim.
Bomba gibisin ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi bekliyoruz.
Ufak tefek ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz.
Hemen.
Ondan sonra yarışa devam.
Hemen.
Şimdi saat dokuzda bizim yarış başlıyor.
Hemen. Evet, senin yarısı.
Aynen.
Kısa da mısın sen?
Uzundayım.
Uzun değil mi ilk önce?
Uzun uzun. Uzun uzun hocam.
Aa doğru. Aynen.
Başarılar.
Hepimize, hepimize.
Başarılar kardeşim. Allah kazasız belasız.
Amin, amin inşallah.
Kardeşim başarılar.
Başarılar abi.
Hayır, kazasız belasız bir yarış diliyoruz sizin için. Başarılar. Batu arkandayım oğlum. Korkma. Evet arkadaşlar. Size yarış alanı, start alanının sahilinde göstereyim.
Sıralamalar üçerli arka arkaya, aralardaki boşluklara riayet edelim.
Burada yok gibi.
Geçişler olsun.
Neydi onun adı ya? Deniz yosunu muydu? Salya mıydı? Sümük müydü? Burada yok gibi. Ama bayağı bir pis görünüyor. Beykoz sahil. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü görünüyor arkadaşlar. O taraf zaten Yeniköy. İstinye diye gidiyor.
Pandemi kurallarına riayet ediyoruz. Sosyal mesafemizi koruyoruz.
Ulan bir garip olsa, oldum ya. Keşke yarışaydım. Olsun. Bu sefer de böyle olsun. Nasılsın abi? Eyvallah, teşekkür ederim. Başarılar yarışta size. Uzundasınız değil mi? Kısa değil mi? Şu an kısa mı ilk yeri uzun mu? Uzun değil mi? Aynen. dokuz buçukta kısa. İyi abi oldu. Başarılar sana. Kazasız belasız. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, start alanı burada. Aa, o gördüğünüz o start parkurundan ta öteye kadar insan dolacak. Daha gelmeye devam ediyorlar. Öncelikle natural start verilecek. Önlerinde düz bir duvar var.
Evet sevgili yarışçılar.
Yoros Kalesi.
Yarışçılardan hariç birileri varsa lütfen hakemimizin özel ricasıdır. Pisti boşaltalım. Sadece sporcularımız kalsın. Hepinize iyi yarışlar diliyorum.
Hadi başarılar, başarılar. Başarılar. Gaza geldiler. Başarılar. Biraz sıkıntı var. Ee, üçerli yarışçıların üçerli durmalarını istiyorlar ama maalesef bu biraz zor gibi. Duyduğunuz gibi yarışın başlamayacağını söylüyorlar. Herkes olduğu gibi de bekliyor böyle.
Hakemimiz başlatmadı. Güneş altında
Bayağı kuyruk gidiyor. Şu ışıkları bile geçiyor yani. Şu gördüğünüz olduğunuz bu değil, bu değil, bu değil. İleriki yeşil yanan ışık. Onu bile geçiyor kuyruk. Hala start verilmedi çünkü üçerli sırayı hala düzenleyemediler. Hala start verilmedi.
Starttan sonra aksiyon girecek.
Yeri çok garip hale döndü.
Ondan sonra ataklar performansımız ortaya çıkacak. Onun için yarışa önde başlamanın bir avantajı ya da dezavantajı yok. Düzeni, intizamı sağlayamazsak hakemimiz kolayca bir startı veremeyecek. Güneş altında boşu boşuna beklemiş olacağız. Kilometre zaten toplu gidilecek.
Kolay gelsin. Başarılar. Zabıtalar sanki kaçak portakal satan tezgahtarları kovalar gibi azarlıyor sporcu arkadaşları. Uzun parkur başladı. Kısa parkur başladı. Pardon. Evet, start vereli bir dakika oldu. Hala gelen arkadaşlar var. Evet, tandem bisiklet. Bunlar da sonuncu arkadaşlar. Evet, bunlar da yarış yarışmayanlar. Yavrum benim. Evet, onlar şimdi Yoğurt Kalesi'ne tırmansın. Ben şurada azıcık çorba içeyim. Evet, belediyenin çorba ve çay ikramı. Evet, kankiler burada. Benim canım tosyalım benim.
Allah belası.
Allah'ın köylüsü.
Ölmedin mi lan sen daha?
<laughs> Yok, yaşıyorum kanka. Yavrum benim ha.
Bir yıldır sürmezsen saçları uzatırsın. Başka da bir şey yapamazsın abi.
Unutmadım bisikleti.
Unutmam abi.
Oo, almışsın yanında karabaşı.
Atla oğlum. Vur. Ye biraz daha ye, biraz daha ye.
Öndeki iki ismi yakaladı. Kaan Özkalbin ve Oğuz Akbulut'u yakaladı ve böylece üçlü bir liderlik grubu oldu ön bölümde.
E, çok güzel görüntülerle birlikte.
Ya şey görmemek çok güzel. İstanbul'a bakıp beton görmemek o kadar güzel bir şey ki. Yani çok özlediğimiz bir şey ya.
Burası harika bir şehir.
Ben şu an böyle demin iç- şey oldum böyle etkilendim, büyülendim yani.
İşte bakın.
Kaslar.
Nasıl izlemek güzel mi?
Bence burası
Evet,
Yoruldunuz mu?
daha...
konuşlar da çok önemlidir mesela.
Ben böyle izlerken yoruldum ya.
Özellikle kendi
Yoruldun mu kanka?
Yok, daha yorulmadım.
pozisyonunu
Yorulmadın değil mi?
Daha yorulmadım.
tasarlayanlar var.
Bakayım Erdal. Ter akmış oğlum burada.
Yoruldum.
Orada bakar mısın?
Yorulmuşsun sen ya.
Ölüyorum şu an.
Orada bir sohbet var. Ben herhalde o tempoyla gidemeyeceğim şöyle arka.
Yavaş yavaş geliyorlar. Burada finish'i verecekler. İlk önce kısa parkur gelecek. Kısa parkurun liderleri. Evet, lider geliyor kısa parkurun. Kim gelecek çok merak ediyorum ben de. Aa. Afat Spor Kulübü'nden. Helal olsun. Birinci geldi. Afat'tan bir sporcu. Büyük başarı. İkinciyi bekliyoruz. Yalnız bayağı fark atmış. on saniye oldu. yirmi yirmi beş saniye, yirmi beş saniyeden fazlalık bir fark atmış. Oo. Bir dakika beş saniye oldu fark. Bir dakika yirmi saniye. Gerçekten bravo. iki dakika oldu. Kısa parkurun lideri ikinci, üçüncü iki dakikadan fazlalık bir fark atmış. Hala bekliyoruz. üç dakikaya geçti. Birinci gerçekten fazla efor sarf etmiş. Evet, kısa parkurun lideri beş dakikaya yakındır bir fark attı. Şimdi ikinci, üçüncü geliyor. Merakla var, sabırsızlıkla bekliyoruz. Tayyip geçiyor. Helal olsun. Muğla bisiklet. Al abi.
Ne haber abi?
Eyvallah, tebrikler.
Teşekkürler. Abi. Abi öyle şey mi olur? Beni de çeksin iki yüz elli metre, ben de koparıp gideyim grubu. Öyle iş mi olur? Telefonu alabilirim abi. Fair play yani. Çok teşekkür ederim.
Helal olsun gençler. Süpersiniz.
Hepiniz beraber girdiniz. Bizi iki kere yanlış yola soktular.
Çocukların peşinden koşuyorlar madalya takmak için. <laughs>
Aslan, aslan.
Dünya yok abi, motorun arkasına skuter'a gitmek yok.
Abi canlı yayın var.
Ben Ben söyledim.
Arkasından git.
Bir iki kişi daha gitti yarışın ortasında bile. Ama motor da gidiyor.
Abi işte orada beni ilgilendirmez. Girmek yasak oraya.
Ne yaptın kardeşim?
Güzeldi.
Yoruldun.
İlk yirmide falan varım.
İlk yirmide mi? İnşallah daha iyilerine kardeşim ya. İnşallah.
beş yıldan beri e, yarışlara katılmaya çalışıyorum. Bir profesyonel gibi çalışmaya çalışıyorum. E, onun haricinde çok araştırma yapıyorum, çok okuyorum.
Bir tane yeşilli kalkan var. Ben de hanıma yaşıyorum diye bir arayayım. Şimdi hangi...
Meli, tebrikler.
Aa.
Bitirdin sağ salim.
Abi çok sert yokuşlar ya.
Çok sert değil mi? Bak sana söyledim ben.
Nabzım patladı yani başta.
E, ilk tırmanış nasıldı? Yoros Kalesi'ne tırmanış.
Sonra patlattı.
Değil mi?
Oradan sonra toparlayamadım yani.
Tamam abi. Tebrikler. İyi abi. Efendim? Ben yarışa girmedim. Yok. Aldılar abi şeyini. Çipini aldılar. Tamam abi, tebrikler.
Afiyet olsun yazıyor.
Evet arkadaşlar. Bir yarışın daha sonuna geldik. Tabii bu sefer çok farklı oldu. Ben yarışmadım. Ama tabii içim biraz cız etti. Yarışmayı gerçekten çok istedim. Ama elde olmayan nedenlerden dolayı olmaması gerekiyordu yarışın benim için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.